Lan sağdaki bar. Ha, pil şeklindeymiş lan.
Burada pil var mıdır?
Vardır. Ama yani bilmiyorum. Oğlum kumanda bul işte, ondan pili al. Ne olacak?
Bu ne lan? Buraya giriliyor mu? Aa. Saklanmak için güzel bir şey. Yer. Neden çıkamıyorum lan?
Yalnız şey diyeceğim.
<laughs> Yerdeki adama hiç dikkat etmedim ha. <laughs> Güvenlik mi lan bu?
Bakayım.
Abi ben bu binayı sikerim ya.
Anlaşılmıyor.
Vallahi ben böyle binayı sikerim amına.
Oğlum adam kaçmaya karar verdi. Ama içeri de girmek istiyor.
Yani buraya mı gideceğiz? Dur dur bir de al. Az siktir, bu ne lan? Abi o değil de ani şeyler olmasın ya abi.
Yürü.
Vallahi ödüm koptu.
Oğlum böyle oyunları biliyorsun genelde koyuyorlar.
Abi Amnesia'da bile bu kadar ani şeyler yok yani. Çok saçma.
Bu kadar derken oğlum bir tane çıktı.
Abi tamam da altıma sıçtım, altıma sıçtım amına.
Sıçtın tabii, çok duyuldu. Adam kesin böyle beyaz bembeyaz kalmış.
Ne oluyor?
O ne?
Abi var ya hani az önce adamı gördüm ya, kalbim 3.5 atmaya başladı da.
O ne lan?
<laughs> Sessiz kaldım amına koyayım.
Ben zaten bok gibi görünüyorum bu ekran. Sağ olasın yani. Çok güzel gözüküyor.
İyi. Yani bu kapıları ben niye açtım abi? O değil de bu adam ne yapıyor tuvalette? Bok mu var?
Ama belki adam sıçarken öldü. O şey şişko domuz geldi.
Evet, çok mantıklı. Şişko domuz mu geldi? Ne diyorsun oğlum?
Var yani senin korktuğun adam.
Ya of, çok sıkıcı böyle teker teker odaları gezmek amına koyayım. Ben aksiyon istiyorum.
Oğlum git onun girdiği odaya gir istiyorsun.
Ama ben pil istiyorum oğlum.
İstiyorsan o kadar.
Pil arıyorum ben.
Oğlum dört tane pilin yok mu?
Pil.
Dört kaç tane?
Var da ben pil için götümü veririm diyorum. Sen bana 4 tane pilin yok mu diyorsun. Oldu mu şimdi?
Olmadı.
Değil mi yani? Ben pil için götümü veririm.
Bak çıkış yazıyor, koş oraya.
This door needs a key card. Abi peki anahtarı nereden bulacağız o zaman? Bir dakika.
Önemli değil, sen şu çıkışa git.
Kitli 10 ne çıkışı ya? Abi o değil de az önce bir ses duydum. Evden geldi sanırım. Amına koyayım.
<laughs>
Abi bu oyun oynanmaz ya vallahi.
Bize düşünsene gecenin üçünde gece böyle ışıklar kapalı.
Abi onu da yapacağım ben. Onu da yapacağım var ya. Tutarsa onu da yapacağım.
Bir de tek başına.
Vallahi yapacağım.
Sonra arkadaşın arkandan geliyor böyle korkutuyor seni.
Ne var?
Sen böyle uçuyorsun sonra saldırıyorsun bır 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 yapıyorsun işte müthiş.
Aynen abi ya.
Oğlum, aksiyon adam gibi başlamadı ya.
O değil de abi bir şey diyeceğim.
10 dakika mı ne oldu?
Biz gene buraya mı çıktık amına koyayım?
Lan kilitli oğlum bu. Nereye gideceğim ben? Ya işte bak böyle oyunlardan nefret etmek sıkıntı bu abi.
Diğer yöne git.
Yani full aksiyon yapın madem. Madem bir korku oyunu yapıyorsunuz. Ya bulmacayı sikmişim amına koyayım.
Oğlum,
Ya bak 10 dakika aksiyon yaşayıp bir saat bulmaca çözmekten nefret ediyorum.
bu aksiyon da tam yerinde oluyor. Genelde tabii.
Bu açılır mı? Hayır.
Belki.
Arkasında masa varmış görmedim.
Oğlum açamıyor.
Peki.
Sonra bir de geri çıkıyor.
Aa, burada yer varmış, bir dakika.
Camı kırsana Zeki.
Burada yer varmış kardı. Aynen abi.
Ha.
Neden kıramıyor camı ben de anlamıyorum. Hanım evladı mıdır nedir amına?
Oğlum, o kadar hırsızlar kırıyor camı.
Pil mi bu?
Arabaları çalıyor.
Yok ben malım amına koyayım. Ben bugün malım. Neyse. Aa, takılıyor gibi oluyor ya, çok korkuyorum.
Ama bakayım.
Hey.
Şu F 2.4 ne demek? So ne oluyor lan?
Aa, bu notes değilmiş, journal. Abi iki tane journal almışım, okumamışım bunu.
Sen okuma zaten.
Zaten okumaktan kastım şu kadar.
<laughs>
<laughs> Daha çok kasamam amına koyayım. Bu ne?
Şimdi
Selamun aleyküm kardeş.
oradaki adam hareket ne ediyor?
Sen beni sikeceksin mi? Beni sikeceksin mi?
Oha lan tipe bak. Yuh.
Abi. Ay yazık. Ay yerim ben seni.
Ne olur.
Ay.
Yüzüne bakayım. Gözükmüyor.
Oğlum tipsiz bir geri zekalı amına koyayım.
Lan girme oraya.
Ne oluyor lan, ses geldi abi, bir ses geldi, dur bir dakika. Not aldık, not aldık. A crowd of broken men watching at that channel. They look like patients.
Ha.
They survived whatever happened to her, but nobody saw. Diyor ki
Hı.
kalabalık bir çoğunluk, yani kalabalık 3 kişiden bahsediyor işte.
Evet.
Ölmüş bir kanalı izliyorlar. Yani işte orada karıncalanmış televizyonu izliyorlarmış.
Ha.
Hastalara benziyorlar. Hasta hasta gibiler. Burada ne olduysa hayatta kalmışlar. O kadar. Bunu söylemeye çalışıyorum. Piç! Vuracak mı lan bana? Amına bile konum.
Yalnız
Bunlar mal mı lan? Bunu sikmişler mi?
şimdiden sana söyleyeyim.
Oha bu ne abi?
Ne?
Abi adamın ayağı... Oha abi. Ne yapmışlar lan? Amına koyayım.
Hiçbir fikrim yok ama.
Vallahi korkmaya başladım Egemen, biliyor musun? Gerçi henüz çok bir bok olmadı da yani gene de ben temkinli davranayım abi. Bu oyun böyle çok uzun bir oyun mudur bu?
Oo. Vampirin teki kanını içmiş bu adamın.
Tekrar. Collects objects are updated in your repair first not bam bam bam.
Korkmaya başlarsan lütfen çığlık atmaya başlayabilirsin yani lütfen.
Ne gibi bir çığlık Kardo? Nasıl bir çığlıktan bahsediyorsun?
Sen çığlık at ki ben güleyim. Yani anlıyorsun.
Ananın! Ya sabır ya.
<laughs>
Oğlum ne yapıyor bu herif? Piç kurusu. Geber lan dışına git amına koyayım. Abi.
Yiyecek seni. Kaç.
Aa. Yüz verdik ya, aşağı bak ya.
<laughs> Tekmele.
Piç herif sikeceğim lan, ne tekmelemesi. Romantık var ya.
<laughs>
Abi eğilip şey yapamıyor musun sen? Aa, yavşağa bak amına koyayım. Götüme sıçırttırdı beni. Pezevenk ya. Of. Abi böyle ani şeyler olmasın ya.
Daha çok olsun, sen çığlık at ben güleyim.
Ya of, dalga mı geçiyorsun lan benimle? Evet.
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 Belli olmuyor mu?
<laughs> Lanet olsun, evet. Ne yapabilirim ki? Dövemem de amına koyayım. Gerçi döverim de uzaktasın.
Hayır dövemezsin lanet olsun, tamam mı?
Evet. Ebesinin amındasın çünkü çok uzak. Neyse dur. Security.
Teşekkür ederim.
Security. <laughs>
<laughs> O güvendesin, kapıyı kapa bari. Ne şimdi?
Abi bu adam burada gebermişse ben güvende değilimdir, emin ol sen buna.
O camları zaten sen kıramıyorsun ya, diğerleri kırabiliyor.
Bu ne abi? Bir dakika.
Asıl o yüzden kötüsün.
Oha, bunun içine giriliyormuş lan. Vay.
O ne lan?
Çıkınca direkt kapandı mı kendi? Allah.
Hani Amerika lise şeylerinde, filmlerinde çocuk, küçücük çocukları şeylere atarlar ya.
Dur bakayım. Oo, çalışan bir bilgisayar buldum Kardo.
Tamam, oyun oynamaya başlayabilirsin.
Ha. Bilgisayar çalışıyor. Security system. Security. Security.
<laughs> Sekürü.
Bu ne lan? Aa. Ne yapıyor oğlum bu? Lan onun amına bile koyayım.
Tamam.
Ne oluyor? Onun ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Gir şuna, gir gir gir. Allah ne oluyor oğlum?
Onlar
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
neyse.
Ne oluyor oğlum?
Neyse.
Oğlum o ne? O ne? O ne? O ne? Not, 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 not.
Sen orada korkudan ölürken ben lan domuz gelmiş. Şişko domuz.
Of. Abi ne o ya?
Chris Walker.
Abi aniden ışıklar gitti var ya. Of. The big fucker is stalking me. Found a patient file for Chris Walker, ex-military police, several tours in Afghanistan.
Hı.
A lot of the blood in this place is on his hands, but not all of it has siktir. Yani bu adam canavar anladığım kadarıyla. Zaten adam değil ki bu. Bu ne lan böyle?
<laughs>
Ne yapıyor lan bu? Onu sikeyim.
Uuu. Diğerine girsen ölüyordun yani.
Abi tam bir piç ya. Ne oluyor lan?
Niye çıkıyorsun oğlum? Niye çıkıyorsun?
Ananı <laughs>
Mal. Üstüne koşmaya başladı bak.
Ne oluyor oğlum?
Şerefsiz.
Abi neredeyim ben?
Kaç. Kaç.
Burası neresi?
Uç.
Burası neresi? Abi ben neyden kaçıyorum?
Zıpla. Öksürük krizine kor. <laughs> Ne oldu lan? <laughs>
Geçme, geçme,
Yalnız o oradan geçebilir.
geçme, geçme.
Geçemez mi? Geçemez mi oğlum oradan? Bir tuğlalara vursun kırsın yani. O kadar da zor değil. Maksat can ölsün.
Oğlum ya of, kameraya tıklayacağıma yanlışlıkla tıkladım. Hassiktir, anneni sikeyim anneni.
Ya ne olacak ya? Zaten ölmedin. Ballı herif.
Ulan ne diyorsun oğlum sen? Oğlum çok kötü kovalıyor pezevenk.
Ballı herifsin tamam mı sen? Ballı. Lanet olası bir ballı herifsin.
Of abi ya.
Ha bakalım. Sen bunu oku rahatla.
Ya ne okuyorsun ya?
<laughs> Adam yine <laughs> okumuyor.
Abi sesler geliyor.
Nereden?
Ne oluyor abi?
Nereden geliyor?
Who's there dedi biri. Ananı sikeyim bak, duydun mu?
Geldiğin yere geri dön.
Abi
Merhaba, benim adım Egemen ve arkadaşım Can. Şu an oynuyor seninle. O yüzden o orada, ben yokum, tamam mı? Beni düşünme sen.
oğlum ben işecek gibi hissediyorum biliyor musun?
Oğlum, yerde ne var, o su mu?
Neden böyle?
Başka bir şey mi?
Ha, R'ye basınca reload atıyor. Ulan bu ne sandın?
Ha, ben lağım suyu anladım sandım.
Abi bu ne?
Koltuğa benziyor buradan. Oha, koltuk değilmiş.
Turn on the two gas pump.
Baksana şuna. Bunun içinde ne var?
Bu ne lan? Açılmıyor.
Abe gonu. Lololo. İşte bu. Can.
Pil gördüm, pil gördüm, pil gördüm. Vallahi pil gördüm. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. It's the